Mersin'in Silifke'de tarım işçilerinin çocukları yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çadırlarda kutladı.
Böyle pasta veriyorlar. Her sene bizi böyle Giresun'a gidiyor.
Türkiye'nin yaş sebze ve meyve ambarlarından biri kabul edilen Silifke'de çilek hasadı yoğunlaştı. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan yöreye çok sayıda tarım işçisi geldi. yirmi bin dönüm araziden seksen bin ton hasat yapılan Silifke'ye Diyarbakır, Adıyaman, Şanlıurfa, Gaziantep ve Kahramanmaraş'tan gelen işçiler gün boyu tarlalarda çalışıyor. Yanlarında getirdikleri küçük çocukların bakımını ise kendilerinden birkaç yaş büyük olan ablaları yapıyor. yirmi üç Nisan'ı herkes gibi okullarda kutlamak istediklerini belirten tarım işçisi çocuklar çamurdan yaptıkları pastanın adını yirmi üç Nisan pastası koydu. Pastayı çiçeklerle süsleyen çocuklar bayramda bile kardeşlerine bakmak zorunda kaldıklarını, üzüntülü olduklarını dile getirdiler.
Yani bir gün çamurla herkesi dağıttık.
yirmi üç Nisan. Toplandı bütün vatan. Millet Meclisi Atatürk Başkan oldu.
Bir çamurla oynuyor. Çilek pastası yapıyor. Arkadaşla çamur oynuyor. Saklambaç oynuyor.
Çocukların anneleri ise bizler tarım işçisiyiz. Tarlaya gittiğimiz zaman çocuklara büyükleri bakmak zorunda kalıyor. Bizler hayatımızı kazanmak için buralara geldik ve mecburen çalışıyoruz diye konuştu.
yirmi üç Nisan geliyor böyle çiçekle, hamurla, işte çamurla pasta yapıyorlar yirmi üç Nisan kutlamak için.